Evet, hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün o herkesin oynadığı, Baldibeklerin, Adalların, ne bileyim yabancı kanalların oynadığı o ünlü Fredbear modunu oynayacağız. Aslında ben bu modu ilk defa oynamıyorum. Şu animasyonlara geçeyim. Foxy ve farklı şeyleri de oynamıştım. Ama işte aslında ilk önce Fredbear modunu çekeyim dedim. Yani hızlı normal Hello Neighbor'a göre. Beğenirseniz Fox ve Bonnie de gelir. Gelir, sıkıntı yok, gelir. Ama ilk önce Act 1'leri çekerim muhtemelen. İşte Fredbear Act 1, Foxy Act 1, Bonnie Act 1. Ama Bonnie gerçekten zor. Bonnie'yi beceremeyebilirim. Şimdi size anlatacağım arkadaşlar nasıl kolayca geçebileceğinizi. Şimdi şunu alacağız hemen. Hemen şunu alıyoruz. Sağ tıka basıyoruz. Şöyle ekran blurlu olduğunda %100 süper güçle atmış oluyoruz. %100 gücümüzle. Şöyle kırdım camını. Şimdi gelebilir. Evet. Aslında ben bu videoyu ikinci kez çekiyorum. Şu bir gitsin. İkinci kez çekiyorum. Çünkü önceki şeyde yine bir hata yaptım sesimde. O yüzden tekrar çekiyorum. Neyse, normalde şuraya insanlar böyle kutu koyarak çıkmaya falan çalışır ama en basiti şuradan şu büyük çöplerden şundan bir tane alıyorsunuz bu büyük çöpten. Sonra gelin. Gelmeyin. Gelme. Kaçışımız yok. Neyse, şuradan bir tane alalım. Tekrar kıracağız camı. Tamam. Çöpü aldım. Şu hepsini kullanabilirsiniz büyük çöplerin bu arada, sıkıntı değil. Ama şu Freddy'nin beni salması lazım. Bakın arkadaşlar, şuraya gelin. Şuraya çıkıyoruz. Çıkıyoruz! Keşke çıkabilsek. Kolay dedim de bak geçemiyorum. Önceki videoda çok rahat geçmiştim ya. Hop. Mükemmel attık. Allah'ım düzgün aç şunu. At şurayı. Kır. Nerede? Kaç! Kaç! Hey. Hadi lütfen ya. Hop. Bunu böyle koyuyorsunuz hiç kutuyla uğraşmadan. Sonra gelin. Buraya shift'e basmadan zıplayın şöyle ucuna doğru. Heh. Çıktık. Böyle geldik. En kolay yolunu anlatacağım ben size. Sonra bu büyük tabloyu kaldırıyoruz. Genelde Hello Neighbor'da büyük tablolarda sürekli bir şey oluyor çünkü. Şimdi bunlarla falan işimiz yok. Buradaki araba anahtarını aldık. Bunu açmanıza da gerek yok. Aldık araba anahtarını. Şöyle gidelim.
Araba anahtarıyla ne yapacağız tabii ki? Bagajını açacağız. Açtık. Tamam, bu anahtarla daha işimiz yok. At. Sonra mıknatısımızı aldık. Arabanın bagajında. Şöyle geldik. Burada bir tane taktik var. Şu taktik. Ama siz yapamıyorsanız eğer yani böyle buradan zıplayıp tutamıyorsanız şey yapabilirsiniz. Böyle kutu koyup veya benim o gösterdiğim çöpten koyup böyle çıkıp yapabilirsiniz. Şimdi onunla uğraşmayacağım. Hop şöyle geldim. Şurayı açtım hızlıca. Birazcık acele edelim. Buradaki sarı şeyi ise aldık. Sarı İngiliz anahtarını. Sonra bu arkaya geldik az önce mıknatısı kullandığımız yerden. Şu yukarıya açtık. Buradan çıktık. Böyle geldik şu evin tepesine. Ne oldu lan? Ne oldu? Ha, oyunuma bir şey oldu. Neyse şuradan şöyle geldik. Şunu camı kırın buradan. Kırmızı anahtarı alıp gideceğiz buradan. Şu kapıyı da boş verin. Kırmızı anahtarı aldık gidiyoruz. Şimdi bitti bile Act 1. İzleyin. Gidiyorum şimdi öldürebilir. Nerede kapı lan, yanlış geldim. Koş. Koş. Buradan salona gelin. Salondan bunu açın ve bu kapıya gelin. Evet bak. Bitti bile. Şimdi bir de ekstra olarak bu bölüm 2'ye geçişini göstereceğim. Çünkü burası birazcık karışık. Eğer bilmeyenler varsa öğrensin diye. Şimdi kısa bir yoluyla göstereceğim. Neyse şu kapıyı açtık. Tamam mı? Evet şimdi şu kapıyı şuradan geliyoruz ilk önce açtıktan sonra daha elektriği kapatmadan buradan gelin böyle. Evet çok korkunç. Neyse şuradan gelin şöyle. Şuraya gelin. Şu kapıyı açın. Şuradan. Bunları elektriği kapatmadan önce yapın. Şu kapıyı açın, şu kapıyı da açın. İşimize yarayacak. Ha, bak. Şimdi burada elektriğimizi kapatıyoruz. Sonra buradan böyle gideceğiz. Az önce açtığımız yerlerden. Buradan gelin böyle en sondaki kapıyı açın. Buradan önümüzdeki kapıyı açıyoruz. Tamam. Buradan da bu yine en son. Diğer kapılara bulaşmayın. İhtiyacımız yok. Kullanmayacağız. Sonra oradan geldik. Buradan bu jeneratörü açacağız. Normalde elektriği kapatmasaydık burası kapalı olacaktı. Şu kapı kapalı olacaktı ama elektriği kapattık. Şimdi geri dönüyoruz. Elektriği kapattığımız yere geri dönüyoruz. Elektriği geri açacağız. Şimdi geçtik bile, çok az kaldı. Şuradan şöyle geldik. Buraya geldik. Elektriğimizi açıyoruz. Burada zaten komşu yok. Buradan şuraya gelin böyle. Oradan dolanıp yine bu kapıyı açmak yerine. Burada top şeyleri falan var. Oradan görebilirsiniz. Buraya geldik. Burada manken abla. Sonra bunu attık. Açtık. Hop bak bitti bile. Act 2. Tabi burada gerçek Hello Neighbor var. Hop.
Yine çok sinir. Hop geçtik bile. Hop Act 2'deyiz. Şimdi ben Act 2'sini tabii ki oynamayacağım. Bir de bunun Halloween modunu bitireceğim bir de üstüne canım istediği için. Hem şu an çünkü çok kısa olur video. Bir de bakalım. Artık Act 2'ye kadar ezberimde oyun. Hatta Act 2 de ezberimde sayılır. Tabii ki Act 3 çünkü zor Act 3. Bu normalinden birazcık daha hızlı herhalde. Çok az ama. Öyle Bonnie'yi falan göreceksiniz siz. Uçuyor. Hop hemen yine aynı şeyde bunu kır. Bak. Git buradan. Tipe bak. Aa! Ama. Of, neyse. Çöplerini topluyorum kardeşim. Bir şey yapmıyorum. Git sen. Kırdım, şimdi gelecek. Tamam. O sırada biz evimizi gezelim. Evimizde ne varmış bakalım. Yumurta yapalım Apotext. Apotext'i bilenler like atsın. Evet, yumurta burada. Yumurta var. Hop. Pişir bu fırına bak. Bak pişiyor bak. Bunun piştiğini anlamak için şöyle şuraya gelip böyle çıkıp Apotex'in taklidini böyle burada gelip şu camı kırıp kıramayıp şu camı kırıp sonra bu çöpü alıp sonra böyle gelip buradan böyle dolaştığınız zaman şöyle dolaşıyorsunuz. Sonra buradan bir daha aşağı atlayıp buraya geldiğiniz zaman yumurtanız pişmiş oluyor. Ve bunu komşuma ikram edeceğim. <laughs> Apotex'in yaptıkları. Al sana yumurta. Neyse biz oyunumuza devam edelim. İnşallah görmez. Git buradan ya. Tamam, bunu böyle kutuyla uğraşmamak için bunu böyle koyuyorsunuz. Anlattım. Shift'siz zıplıyoruz orada. Ve köşesine zıplıyoruz. Sonra buradan büyük tablomuzu aldık. Hoppala. Buraya attık. Niye geçemiyorum? Heh. Buraya geçtik, hemen araba anahtarımızı aldık. Hiçbir şeyle uğraşmayın bak. Sadece araba anahtarını alıp çıkın buradan. Hop. Atladım. Hemen mıknatısımı alıyorum. Bu sefer o oradan zıplayıp yapamayanlar için göstereceğim. Çöp.
Çöple birlikte göstereceğim. Bunu böyle koyuyoruz. Mıknatısımız elimizde. Şöyle aldım. Tabii levye değil. Şunu şöyle aldık. Ama bunu elinize alın. O mıknatısınız şunda durmasın. Sonra bunu aldınız. Hoppala. Gelin. Dur! Oradaki kapıyı açacağız. Direkt. Şunu alıyorsunuz. Bu sarıyı alın. Sarıyı alın. Sarıyı alın. Sarıyı alın. Evin arkasına gidin. Bug'a girdi galiba.
Hey.
F'ye bastım. Geliyor! Ya. Sıkıntı yok. Hemen evin arkasına gidiyoruz. Bunu açtık. Açtık. Evet. Yukarı çıktım. Aşağı atladım. Hop aşağı atladım. Bunu aldım. Bunu kırın. Ha, bu araba anahtarını bile atmamışım. Bunu kır. Bunu da atın. Şimdi tek yapacağımız şey bu gizli kapıyı açmak. Açmadan önce birazcık eğlenebilirim ama. Mesela yemek yiyebiliriz. Bakın burada pasta kesmiş. Hop yedim evet. Oh, bir su da içelim. Oh. <laughs> Öğretici videoya bak. Ya burayı birazcık topla bunlar. Bu dağınıklık ne ya? Ben mi toplayayım senin çöplerini? Bu dağınıklık ne? Ha? Böyle olmaz ki. Bakalım. Hop. Birazcık banyo yapalım. Oh oh. Tamam <laughs> banyoya bak. Yemekten sonra ellerimizi yıkıyoruz. Tamam. Sonra buraya gelip böyle burada zaten dağınık birazcık daha dağıtıp oyunu bitiriyoruz. Elma yiyelim. Neyse bitirelim geliyor. Evet. Hayır dur. Oo geliyordu. Tamam. O burayı bir daha geçsem mi? Bence buraya bir daha geçmeye gerek yok zaten. Az önce gösterdiğimi yaparsanız arkadaşlar hızlıca yapabilirsiniz. Yani öğretici bir video oldu aslında. Yani en kolay yolu bu Act 2'ye geçmenin bana göre. Umarım beğenmişsinizdir. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.